Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Vakti'nden Batuhan. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games çekeceğiz. Ve de yanımda Muhammed var. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk Batuhan.
Sen neredesin şimdi?
Kanka ben yardırdım valla. Şurada bir chest buldum.
Ben şey oldum ya.
Ender, ayakkabı, bot, tamam.
Birazdan he kitli
Aga bu süper uçma yapıyor.
e, şu anda kitli Survival oynuyoruz. E,
Sen ne taraftasın?
ben mi? Kırık bir tane ev var ya, yangın çıkmış gibi bir animasyon yapmışlar. Oradayım. Arabanın arkası.
Aga ben trenin oraya geldim. Trenin oraya geldim.
Oo neler buldum neler, çok güzel şeyler buldum. Tamamdır, ben G G.
Taş kılıç buldum kanka. Bu ne ya? Üf. La
Hı. Lag var değil mi Survival'da?
ben taş kılıç buldum. Gidiyorum valla. Trenin oraya gel kanka.
Tamam geleceğim. Allah düşüyordum az daha. Şunları bir alalım. Tüy de alalım da.
Aga trenin oraya gel. Başladı.
Şimdi aha.
Aga ben öleceğim.
Ben bir adamı doğradım. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Vurmuş. <clears throat> Ortaya gidip bir de hemen demir kılıç yapayım.
Sende hangi kılıçtan var? Bende taş kılıç var.
Altın kılıç. Ben de altın kılıç. Aa bu sensin ha.
Aga ben şeyin oradayım.
Aha gördüm.
Anam adamda demir var.
Gördüm.
Anam. Karşımda adam.
Oğlum seni gördüm, aha o sensin işte, arkanda, arkandayım sensin.
Ha gel. Nereye gidiyorsun?
Oraya gir.
Aa chest. Chest. Gidemedim ya lan.
Aha ben de gidemedim ya lan. Gittin mi sen?
Ben zıplıyorum kanka. Acayip. Aa geldim. Gel. Gel item atayım sana.
Gel la gel. Gel.
Neredesin hani amık?
Gel oğlum, içerideyim, bir tane yer bana gel. Al. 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 Oh.
Hı, eyvallah.
Yemeğin var mı?
Var var.
Al altın.
Ben gidiyorum demir kılıç yapmaya. Hadi görüşürüz.
Bekle geliyorum lan.
Aha.
Neredesin?
Adam adam adam.
Şşş. Nereye gittin lan? Batu.
Adam ile adam ile adam ile adam ile adam ile adam ile arkamda arkamda.
Kanka gel. Gel gel şuraya çık, çabuk çık. Ben oğlum bir yere çıktım işte, oradaki chest'i alacağım.
Oh. Yeah. Adamı doğradım.
Anan. Aga şuraya nasıl çıkacağız ya? Sen neredesin?
Ben içerideyim oranın.
Tamam hadi aşağı in.
Benim adam da altını yiyor.
Ben binaların üstüne atlıyorum. Oğlum bende zıplama var la.
<laughs> Neredesin?
Her yere uçuyorum.
Neredesin sen? Beni koru da ben
Binaların üstünden atlıyorum kanka.
Beni koru da ben bir altın el, şey kılıç yapmaya gideceğim, demir kılıç.
Ortadayım mesela. Ben ortaya ortada uçuyorum la havada. Aa arkana bak bak, binaların üstünde geziyorum. Oba.
Bir tane de demirim varsa sana da yapayım.
Yok ki.
Crafting table'ını almışlar ya.
Yünüm var. <laughs> Gel gel, burada crafting table vardı.
Bırçılar ya. Açlar.
Gel gel, trenin oradaki crafting table'a gidelim gel.
Ya oğlum gel gel, yaptım ben crafting table. Bu ne biçim Hunger Games'e gel.
<laughs>
<laughs> Ah.
Hadi. Bakayım ben bir şey yapamam.
Demir kılıç.
Oğlum gidip eşya mı? Ma- oğlum kazma yap la, kılıç yapmasaydın. Gel buradan taş bir şey neyle kazacağız onu ben de bilmiyorum. Gel odun topla gel.
Hani nerede, hani hani nerede?
Ağaçları kes.
Ha sen neyi kıracaksın diyordun?
Kanka odun topla. E,
Sen neyi kıracaksın diyordun, al kazma. Tekliyorum bak.
ha bende de taş balta vardı, unuttun mu?
Sen onu alana kadar ben hepsini alıyorum bak.
Onu da ben alayım mı?
La bebe git.
<laughs> Şunu da alalım mı?
Benim ağacıma gelme bebe. Siktir git.
Onu da alayım mı?
Hadi gel. Şimdi maden yapak bir yere.
on altı tane odun topladık boku bokunu.
O dur, ben şuranın tepesindekini alayım. Sakın evin içine girme, tuzak var, kapı birden kapanıyor, lavlar dökülüyor.
Ciddi misin? Al.
Evin içine girme girme, çıkamıyorum bir daha. Geri zekalı, hadi çık da göreyim buradan. Çık. Bir çıktı lan.
<laughs>
Unutmuşum. Kırdığımızı unuttum kanka. Ben evin tepesindeki chest'i alıyorum.
Aha.
Boş çıktı.
Bok da çıkabilir.
Gel hadi.
Bekle lan, bir şunları dizeyim.
Ben odun topluyorum evin arkasındaki ol e, uçak yeri var ya, oradayım. Nasıl Hunger Games'i, şuna bak la, her yeri kırıyoruz.
<laughs>
Kaç kişi kalmış la? Az kişi kalmışız. Bir kişi daha gitti. Beş kişi kaldık. Sende kaç tane odun var?
Bende mi? on altı tane vardı da attım hepsini. Neredesin sen şu an?
Hadi la gel. Ben o uçak var ya, lavlar tuzağın olduğu bir yer.
Ha ha dur bekle geliyorum. Tamam bebeğim. Bam. O lavın oraya girek mi?
Giren, girmişler zaten.
Geri çıkmışlar ama.
Sikerim. Siktir. Gitme.
<laughs> Zay troll lol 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 lol.
Oğlum hadi la bir yere maden yapak. Gel şuraya maden yapak.
Ne madeni la?
Şuraya delek hadi.
Bende kazma yok. Aha buraya biri delmiş.
Ka- ben gel sana kazma yapacağım işte.
Aha. Aha bura ne?
Maden yapmışlar zaten gerizekalı buraya.
Hadi gel. Yok ya, burası kesin bir yerin açılım.
Buraya bir tuzak.
Aynen.
Aga gel şuraya deleceğiz işte, gel. La yukarıda bir bok yok.
Nereye hadi?
Ne yapacağız yukarıda? Gel crafting table.
Hadi hadi nereye deliyorsun sen?
Crafting table'ı koy. Lan adam adam adam.
Göt! Sakin ol.
Öldüm.
Ben de öleceğim şimdi. Göt.
Adamda ok var. Da diyası var. Adamın diyası var. Aga çık çık neyse ya. Normal Hunger Games'e gerek, bu sıkıcı.
Bakıyor sana. Vur.
Yeah.
Zah. Full iron lan ora. Oha, bebedeki oklara bak.
Oha, üç tane de diamond'ım var. Altın elma.
Adam geliyor mu bakıyorum ben.
Adam bu kadar şeyi ne yapmışsa.
Hı. Bak şurada da pantolon var. Bot yok mu lan?
Ne?
Altın bot var şurada, alsana.
Buraların hepsini yakacağım şimdi. Hiç kimseye bir şey yok. <laughs> Pislik var. Adam toprak kazmış ya.
<laughs>
Aa, deathmatch. Deathmatch'e ne ara girdik? Aa, ben kazandım. Adam hile. Gel gel. Şerefsiz çakma Raki. Yeah. G G. <laughs> on dakika oldu lan Hunger Games. <laughs> Muhammed el salla. <laughs>
Ee, biz niye çıkamıyoruz aga buradan?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.